Arkadaşlar yeni video çekiyorum tabii işte bazı education kabuk mesela ne diyor? He he. Ne diyor? Gene unuttum. İnci inci pardon inci inci inci. Bugün size çok farklı benim böyle dekorasyonumu tanıtacağım. Özel şeyler dekorasyonum işte özel. Hatta ekranda görüyorsunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum ama he, görüyorsunuz tamam. Taşlar var ve bu taşları size soruyorum. Şuna yakından bakın. Kuarsa benziyor. Ben yani beyaz kuarsa benziyor. Siz parlama görüyor musunuz bilmiyorum ama parlıyor mu bilmiyorum. Çok bilmiyorum ama parlıyorsa yorumlarda yazın. Ben yani burada gerçek hayatta yani ben şu an çekiyorum ya. Ben gördüğümde böyle parıldıyor. İkinci taş. Bakın bu değerliye benziyor. Şöyle bakın burada ışık var ya, böyle ışık zaten geceler ışık oluyor. Işık açık ya, ışığı şey yapıyor böyle. İkinci taşımız da kahverengi bir taş. Yani değerli diye umuyorum. Oo, şuraya bak. Şöyle. Ve göstereceğim taş. Kocaman bir kuars. Görüyor musunuz? Şu anda parlıyor gerçekten. Şu kocaman kuarsa bakın. Kocaman taşa bakın. Gördünüz mü ya? Yani o kadar güzel bir taş ki. Ve hadi gelelim. Kabuk videom olmuştu hatırlarsanız. Tabii ben çok yani çok hafta sürdü. Yani çok gün oldu o kabuk videosunu çekeli. Şöyle bir kabuk buldum. Bunu döndürebiliyor musunuz ya? Bakın şimdi arkadaşlar. Baba attım ya. Bir daha atıyorum. Düz durdu. Hop. Yani bunları yani düz durdu. Gerçekten attım. Yani bunu böyle oyuncak olarak kullanabilirsiniz ya da süs eşyası. Bilmiyorum. Hani oyuncak diyorum çünkü böyle atınca düz duruyor ya. Hani şöyle su oyunu vardı. Su şişesini atarsın düz durur. Böyle şey yaparsın ya.
Flip Bottle Challenge.
Ha, flip bottle challenge yaparsın ya. Sonra böyle düz durduğunda ya da kapağında durduğunda çat yaparsın böyle falan filan. Onun gibi kullanabilirsiniz.
Peki bir soru sorabilir miyim? Bu taşları nereden buldun?
Babam soruyor şimdi.
Anlatabilir misin?
Siz arkadaşlarım bilmediği için. Tabii bazı arkadaşlar diyebilir yorumda, sen şu taşı nereden buldun, bunu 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 nereden buldun diye.
Şunu ben çölde buldum. Katar'da çölde. Bunu da çölde buldum. Bunu da çölde buldum. Bunu bizim hemen şurada bahçemiz var da. Şurada hemen çok güzel bahçemiz var. Ben ekim tarım yapıyorum o bahçede. Şurada başka insanlar da yapıyor tabii. Çok böyle geniş bir bahçe ama havuzumuz da var. Zaten en iyi bahçe bizim ama. Yani öyle demeyeyim de havuz var diye diyorum. Bunu da oradan buldum. Şimdi bunu da çölden buldum kabuğu. Şimdi size çok özel bir şey göstereceğim. Hemen geliyorum. Hello. <laughs> İngilizce bildiğimde hello dedim. Şimdi yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bir çok farklı yani bunu görüyor musunuz tanıttım. Resmen parçası, resmen parçası.
Sabit tut, görünmüyor. Biraz sabit tutar mısın?
Tamam. Bakın resmen parçası bakın. Yani yorumlarda söyleyin bu tesadüf mü? Şuna bakıyorum. Ha. Buna da bakın Redstone gibi ama bilmiyorum Redstone mu? Şöyle Redstone gibi ama Redstone'sa yorumlara yazın lütfen. Ve hatırladığım gibi özel bir şeyim var benim. Neredeydi bir dakika. Nerede? Arkadaşlar bugün bir tane taş getirdim. Ama yani benim kendi güzel şeylerimi getirdim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunu koyalım şuraya. Ben çubuğunu boyadım. Normal çubuk da aslında ben boyadım, göstermek istedim. Böyle ortasını mavi, şuralarını farklı bir yeşilden yaptım. Bilmiyorum yeşilini. Ve kralı, kral taş geliyor. Minicik ama olsun.
Gördüğünüz gibi yani kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama buradan bakınca parlak görünüyor. Çok değerli. Ay bir de arkadaşlar bu ne? Sarı kuvars var mıdır? Sarı kuvars var mıdır arkadaşlar? Sensizce yorumlara yazın. Yoksa yorumlara yazın gene de. Şimdi ben merak ediyorum, sarı kuvars var mı? Şimdi en güzel bunlar. Testi bunlar geçti. Yani testi değil de yarışmayı. Şimdi bitti video. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var. Bu taşlar çok değerli bir şey yani. Ben bunları ta sokakta buldum. Sokaktan alacak değil. Markette adamlar şu değerli taşı bulamıyor ya. Kim bilir bir tane mi vardır. Yani bu taş bilmiyorum ama. Bay bay.